Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde WordPress'imizi nasıl yedeğini alacağınızı anlatacağım. Çünkü bir sonraki videomuzda da güncelleştirme işlemlerini yapacağız. Güncelleştirme sırasında otomatik güncelleştirme yaptığımızda bir sıkıntı yaşamayacağız ama manuel güncelleştirme yaptığımızda eğer yedek almazsak dosyalarımızı kaybetme riskimiz var. O yüzden işimizi sağlam almak adına bir yedek alma işlemi yapacağız. Hemen işlemimize başlayalım. WordPress admin paneline girişimizi yapıyoruz. Zaten daha önce WordPress'imizi kurmuştuk. Hemen şu şekilde localhost üzerinde benim sistem bu şekilde çağrıldığı için gördüğünüz gibi şu anda normal girişimi yaptım. Daha sonra soldaki giriş site yönetim panelinde admin paneline kullanıcı adı ve şifremi girerek admin paneli girişimizi yaptık. Bundan sonra ilk yapacağımız şey sitemizin bir yedeğini almak. Tabii şu anda sitede hiçbir şey yok. Bir tane yazı ekleyelim ki yedeğimizi aldığımızda, geri çağırdığımızda nasıl çalışıp çalışmadığını yedeğimizin görelim. Deneme diyorum. Bir tane makale yayınladım. Evet, makalem yayınlandı. Bir tane de kategori ekleyelim. Hepsinin geri geldiğinden emin olmak istiyoruz. Yeni kategori diyelim. Ekledik kategorimizi. Bir tane de etiket ekleyip etiket 1 diyelim. Evet. Artık yedekleme işlemini yapabiliriz. Bunun için sol bölümde bulunan araçlar sekmesindeki dışa aktar sekmesine tıklıyorum. Tüm içeriği dışa aktarılmasını istiyorum. Aktarım dosyasını indir dediğimde bana bir dosya gönderecek. Bunu sabit diske kaydediyorum. XML dosyasında kaydımı yaptım. Şimdi çalışmasını direkt silmeden de deneyebiliriz. Mesela sayfalarıma geliyorum. Gerçi sayfalarda bir tane ekle ama tüm yazılar diyelim. Mesela deneme yazımızı silelim. Çöpe taşıdım. Artık hatta diğerini de çöpe taşıyalım. Herhangi bir yazı kalmadı şu anda. Bir bozulma oldu. Önemli değil sitenizde ne oldu. İçeriklerimizi kaybettik. Tekrar araçlar sekmesine geri tıklıyorum. Bu sefer içe aktar sekmesine işaretliyorum. İçe aktarda biraz önce indirmiş olduğumuz dosyayı otomatikman geri alacağız. Bunun için sistemde XML formatını da destekleyen aktarma birimini seçip geri aktaracağız. WordPress seçiyorum. Çünkü WordPress'ten aldık verileri. Şimdi kuruluyorum. <clears throat> Aktarıcıyı çalıştırıyoruz. Evet, dosya seçin diyor. Hemen göz ata tıklıyorum. Biraz önce indirmiş olduğum dosyayı bulacağız. İndirilenlere gelmişti çünkü. Hemen teknolojik yardım blog dosyasında XML dosyasını seçtim. Yükle ve içe aktarı işaretliyorum. Ekleri de indir dedim. Evet, şu anda hepsini geri aldık. Tekrar hemen yazılarıma geri dönüyorum. Bakalım gelmiş mi? İki tane yazım vardı. Hatayla karşılaştık galiba. Yazılara geri tıkladık. Evet, buradaki çöpte olduğu için galiba bir sıkıntı yaşadık. Hemen kalıcı olarak silelim bunları. Evet. Tekrar aktarma işlemi deniyorum. İçe aktar dedim. WordPress XML dosyamı bilgisayarımdan seçtim ve içe aktarıyorum. Yine admin kullanıcı adı üzerinden alacağız dosyaları. Ekleri indir varsa eğer, bizde yok ama yine de indirdik. Evet, şu anda yazılarımız, hemen tüm yazılara geri geldim. Silmiş olduğum iki yazı aynen aynı şekilde yazar ismi kategorisiyle aynen geri gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi yedek alma işlemi oldukça sağlıklı. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda yedeğimizden direkt dosyalarımızı yükleyebiliyoruz. İsterseniz içe aktar araçlarıyla farklı bir blogger sitesinden de alabilirsiniz. Onlarla ilgili örnek uygulamalar da yapacağız. Şimdilik yedekleme ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki derste WordPress'imizi güncelleştirme yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.